Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Mart Cuma günü akşam yirmi iki kırk beş sularındayız. Dolar kısa vadeli günlük analizimizi yine güncellemek için sizlerle beraberiz. Bugünü sizlerle beraber değerlendireceğiz teknik analiz açısından, grafik açısından. Evet, dolarda dün yedi kırk dördün şimdilik destek olduğunu sizlere söylemiştik. Oraya destek yapmaya çalıştığından açıklamaya çalıştık ve sonrasında da özet kısmında şunları yazmıştık. Dolar T L'de yedi elli yedi altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik ve dolar sinyal tablosunda da iki gün önce arkadaşlar yedi altmış birden düşüş trendinin başladığını sizlere bilgilendirmiştik ayın onunda ve sonrasında da arkadaşlar yedi kırk iki evet yedi kırk iki yetmişlere kadar düşmüştük. Bugün ise oradan bir miktar arkadaşlar kapanışımız yedi kırk dörtlerin üzerinde olmuştu. Bakın kapanışımız şurada yazıyor. yedi kırk altı on ikiden olmuştu ve bugün de en düşük gördüğümüz nokta şurada yazıyor yedi kırk yedi seviyesi ve en gördüğümüz en yüksek seviyede yedi altmış bir yedi altmış iki seviyesi. Dünkü söylediğimiz noktalar olduğu gibi arkadaşlar yine analiz sayfamıza dönelim. Dünkü söylediğimiz noktalarda olduğu gibi arkadaşlar burada dolar T L'de yedi elli yedi yedi elli sekiz bölgesinin önemli olduğunu sizlere aktarmıştık. Bu seviyenin altında kaldıkça da düşüş eğiliminin, yani düşüş trendinin devam edeceğini sizlere e, anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yanılgı olabilir. Bakın burası düşüş trendi. Düşüş trendi içerisinde yeşil yükselişler olabilir. Bu yeşil yükseliş olması demek bir yükseliş trendinin başladığı manasına gelmiyor. Bazı arkadaşlar yükseliş trendiyle veya düşüş trendiyle yükseliş ve düşüşü karıştırıyorlar. Örneğin e, biz yedi yetmiş dokuzdan nereye geldik? yedi kırk ikiye geldik. Bugün aslında nerede? E, yedi elli altılardayız. Aslında bugün yükseldik ama bu bir yükseliş trendi mi? Değil. Benim analiz sistemime göre arkadaşlar bu bir yükseliş trendi değil. Şu an için bir tepki yükseliştir. E, bu hareketlerin olması gayet doğaldır. Bakın burada biz nasıl e, yükseliş trendinde diyorsak, yani şuradaki harekette, yani birazcık geçmişe gidersek yedi T L'den biz yedi buçuğa gitmiştik. Sonrasında yedi yirmi ikiye düşmüştük. Ama demiştik ki biz halen yükseliş trendindeyiz. Nasıl oluyor bu iş e, diye sorarsanız e, bu hareketin toplamına baktığınızda gördüğünüz gibi yönümüz yukarı doğru gidiyor. Şimdi biz yine aynı şekilde biz düşüş trendinde içerisindeyken bazı yükselişler düşüşler olacaktır. Şu an onları yaşıyoruz ve e, olayın bütününe baktığımızda yedi seksenlerden işte yedi yetmiş sekiz neyse e, yedi kırk ikilere kadar geldiğimiz hareketin halen devam ettiğini düşünüyorum. Yani trendin, e, yönümüzün halen aşağı doğru olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Burada da koşulumuz ne? yedi elli yedi, yedi elli sekiz altında kalmak. Altında mıyız? Evet, yedi elli altılardayız ve düşüş trendimiz devam ediyor. Diğer benim kriterlerle beraber değerlendirdiğimde arkadaşlar ben burada düşüş trendinin devam ettiğini sizlere söylüyorum. Bakın desteklerimiz neydi? yedi kırk dört, yedi otuz altı, yedi otuz üç. Yani biz yedi kırk dörtleri e, şu an tutunduk şimdilik arkadaşlar. Bu düşüş trendinin de derinleşip derinleşmediğini ilerleyen günlerde göreceğiz ve demiştik ki şu tepeden düşerken yedi kırk dört ve yedi otuz altı bölgesi arasında bir noktada dengelenebiliriz e, siz diye arkadaşlar sizlere aktarmıştık. O bölgeyi aslında geçtik. Yani yedi kırk dördün altına geldik ama henüz o noktadan kurtulduk mu diye sorarsanız arkadaşlar ben onu görmüyorum ve bu noktadan da kurtulmak için yedi elli sekizlerin üzerinde bir kapanış gelmesi gerekiyor. Ve diğer indikatörlere baktığımızda e, yani karmaşık bir görüntü var arkadaşlar burada. Düşüş hareketi devam ediyor diye söyleyebiliriz. Hafif bir tepki yükselişi var. Yani şöyle gösterelim. Evet, burada arkadaşlar yine bizim önemli noktalarımızdan bir tanesi yedi elli üç. yedi elli üçlerin altında bir kapanış görürsek o zaman sıkıntılı bir tarafa geçebiliriz. Pazartesi salı günü. Eğer yedi elli sekizin üzerine çıkarsak o zaman arkadaşlar yeniden yedi altmış iki, yedi yetmiş iki ve yedi seksenlere doğru bir hareketin başlangıcın ipuçları olabilir diye ben düşünüyorum. Buradaki R S I indikatörüne baktığımda e, acaba elli beşleri destek yapıp tekrar yukarı mı gidecek? Bunları izleyeceğiz. Veya şöyle bir şey de olabilir. E, ben aynı şeyleri, e, formasyonları bilenler bilir. Omuz baş formasyonları vardır biliyorsunuz. Bakın sol omuz baş, e, sağ omuz acaba burada olup tekrardan aşağı doğru dönerse o zaman ilginç bir hareket olacaktır. Şimdi tabii ki burada e, tek başına dolar T L ülkenin içerisindeki dinamiklerle hareket etmiyor. Bunu birkaç gündür de söylüyoruz. E, herhalde hoşunuza gitti. Amerikan on yıllıklarıyla beraber e, analiz yapmamız. E, yine oradaki duruma baktığınızda bugün gördüğünüz gibi bir roket geldi. Düşüş trendine girmiştik bir kırk beşlerde, bir kırk yedilerde. E, burada pembe ortalamaya destek bulmasını bekliyordum ben. E, çünkü bir kırk altılar önemli bir destekti. Ve bugün de arkadaşlar yükseliş trendine geçmiş gözüküyor tekrardan e, Amerikan on yıllık faizleri. Ve burada da e, yoluna devam ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla demek ki arkadaşlar dolar T L'de birazcık daha yukarı gidecek hareketler karşımıza çıkabilir. Pazartesi salı günü yedi elli sekizler kırılırsa e, daha yukarılara gitme potansiyelimiz var. Burada da yine faizlerde de bir altmış altı ve sonrasında da bir yetmiş hedefleri bulunmakta diye ben düşünüyorum. Buralara dikkat edin. Maalesef bu da ülkemize e, negatif olarak etkiliyor Amerikan on yıllıklarının yükselmesi. E, dolar T L'yi de yukarı doğru hareket ettirecektir diye düşünüyorum. Dolar endeksine baktığımızda da yine aynı şekilde orada da bir toparlanma var. Düşüş trendi e, oluşmuştu. doksan bir nokta otuzlara kadar gelebiliriz demiştik. Gerçekten oralara kadar geldik. Şu an oradan bir tepki yükselişi yapsa da henüz burada da bir e, yükseliş trendinin oluşmadığını ben düşünüyorum. Peki bir özet yapalım diğer paritelere geçmeden. Dolar T L'de Dolar T L'de tepki yükselişi gelse de bugün halen yedi elli sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bakın koşulumuz bu. yedi elli sekiz destek. Burada yedi elli beş, yedi elli iki yazamadım. yedi kırk beş ve sonrasında da yedi kırk bir var mıydı? yedi kırk bir hatırlayamadım ama yedi kırkı yazalım arkadaşlar yine. yedi otuz altıyı da yazalım uzak tarafta. Direnç noktasında yedi elli sekiz çok önemli bir direnç ve yıldız koyuyorum arkadaşlar. Hatta iki yıldız koyuyorum. Bu buranın üzerine çıkarsa sert yukarı doğru hareketler başlayabilir. Yani kalıcı olarak bir kapanış yapması lazım ki günlük olarak o zaman e, orayı kırsın diyebiliriz, diyebileyim arkadaşlar en azından. Sonrasında yedi altmış iki var hemen yakınında. Sonrasında yedi yetmiş iki var. Sonrasında da yedi yetmiş sekiz e, seviyeleri bulunuyor diye ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde özetimizde yaptık. Artık diğer paritelere, borsa, Bitcoin'e geçebiliriz diye düşünüyorum. Kaydediyorum. Euro U S D'ye bakarsak arkadaşlar burada Euro U S D'nin dolar endeksinin yükselmesiyle beraber artık burada gevşemeye doğru gittiğini görüyoruz. Euro Türk lirasına bakarsak daha aşağı gelmesi lazım. Şey kadar olmaması lazım. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar burada e, grafiğe baktığımda dolar endeksi yükselirken birazcık Euro T L sanki fazla gitmiş arkadaşlar. Burası ilginç bir durum. Ee, çok iyi gözlemleyemedim ben. Dolayısıyla Euro U S D paritesini tekrar açıyorum. Evet, burada aşağı gitmesine rağmen Euro Türk lirasını tekrar dönüyorum. Evet, burada yine bir nebze e, yukarı gitmiş. Şu, şu şekilde yorumlamak lazım. Demek ki bizim için kritik nokta dokuz onlar. dokuz onların üzerine çıkarsa Euro Türk lirasında rahatlama olabilir diye düşünüyorum. Peki sterlinde ne var? Sterlinde de yine on elli beşler hatırlarsanız önemli bir destekti. Oranı kırılmasıyla beraber çökmüştük on otuz beşe doğru. Yeniden yukarı gitmemiz için yine on elli beşleri geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, dolar grafiğine tekrar döndüm. Kaydediyorum ve artık borsa tarafına geçelim. Borsa tarafına geçtiğimizde arkadaşlar hedefimizin yüz elli sekiz binler olduğunu aktarmıştık. Bakın üçlü tepe artık oluştu. Ee, gerçekten bir, iki, üç ve altta da bir, iki demiştik destek noktalarında. Birazcık uzaktan bakıp baktığımızda da üç noktayı birleştirin. Alttan da iki noktayı birleştirin. Alın size paralel bir kanal arkadaşlar. Şöyle bir kanal oluşturduğumuzda gözlemleyebileceksiniz. Bunu da rengini sarı yapalım. Klasik bizim yaptığımız renk. Ve, ve burada da aslında şöyle bir Alın size arkadaşlar. Bayrak direkt formasyonu buraya da bayrak şeklinde alabilirsiniz isterseniz. Ee, daha kısa vadeyi baz alın. Şurayı bayrak alın veya şu şekilde de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası da yatay bir hareket olarak devam ediyor. Eğer bu hareket yüz elli sekiz binlerin üzerine çıkarsa yüz altmış bin, yüz altmış beş binler olur demiştik. Ve yüz elli sekiz binlerin altında bir dönüş olursa tekrardan burada da kritik noktanın yüz elli beş binler olduğunu düşünüyorum. yüz elli beş binlerin üzerinde kaldıkça halen yukarı için bir potansiyel vardır. Yani şu noktaya geldikten sonra bir kar satışı olmuş gözüküyor. Yani şöyle bir ufak bir kulp diye de düşünebilirsiniz. Yani şöyle, şöyle, şöyle ve yoluna devam edecek mi? Şöyle bir soru işareti bırakıyorum. Burada da yine W formasyonu oluşmuş. Yani W şöyle görüyorsunuz, biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da grafik üzerinden görebilirsiniz. Bakalım bu W yukarı mı kıracak yoksa tekrardan aşağı mı gidecek, onu izleyeceğiz. W'nun aşağı gelmesiyle beraber de şu kırmızı ortalamayı birleştirirsek hedefimiz yüz kırk dört bin olacaktır diye düşünüyorum. Evet, indikatörlere baktığımızda da sanki aşağı doğru bir potansiyel oluşmuş. Lütfen yüz elli beş bin seviyesine dikkat edin diyelim haftaya ve artık burada Bitcoin tarafına geçebiliriz. Bitcoin tarafına geçtiğimizde evet arkadaşlar burada elli sekiz bin iki yüzler bizim için hedefti. Oralara yaklaşmaya çalışıyoruz ama zorlanmaya başladık. Kırmızı bir mum yaktık. İndikatörlere baktığımızda e, sıkıntılar var. Lütfen arkadaşlar burada da elli yedi bin seviyelerin üzerinde e, hafta sonu kalabilecek mi? Buna dikkat edin. Yoksa burada sıkıntılı bir tarafa geçebiliriz. E, düzeltme hareketi gelebilir. Bu durumda da elli beş bin ve sonrasında da elli iki bin, elli üç bin seviyeleri bulunmakta. Ethereum tarafına geçtiğimizde arkadaşlar yine birkaç gündür uyarıyorduk. Bakın kırmızı mum yakmıştık. Yeşil mum bizim bin sekiz yüz otuzların üzerinde kapanış gelmesi lazım demiştik bugün için. Ve bin sekiz yüz otuzların altında bir kapanış geldiği için ben artık Ethereum tarafında bir düşüş trendinin başladığını düşünüyorum. Ve hemen Fibo ile destekleyelim arkadaşlar bunu. Fibo ile desteklediğimizde ben burada bin altı yüz yetmişlerin hafta sonu veya pazartesi hedef olduğunu düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan ve dolar grafiğine geçelim. Şurada son özetimizi gösterelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basalım rica ediyorum arkadaşlar ve teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa sol alttaki mail adresine yani teknik analiz f t et gmail nokta com, F T de finansal teknikten geliyor arkadaşlar, onun kısaltması aklınızda kalsın diye. O şekilde bir mail atarsanız sizlere otomatik e, mail atılacaktır. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.